KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalından herkese merhabalar canlar. Anlatım bozuklukları ilk videodayız bununla alakalı. Arkadaşlar bakın biz burada neye bakacağız? İlk videoda anlamsal düzeydeki bir anlatım bozukluğuna bakacağız. Bu noktadan hemen ne yapıyorum? Sağ böyle geliyorum, sol tarafımızı hemen ne yaptım? Büyütelim. Şimdi gereksiz sözcük kullanması, bir cümlede aynı anlamı karşılayan ek veya da sözcükler varsa biz orada arkadaşlar ne yapıyoruz? Gereksiz sözcük durumunu oluşturmuş oluyoruz ister istemez. Bozulmuş olan yemekleri çöpe atarak buzdolabını güzelce temizlediler. Şimdi olan sözcüğü olmasaydı, ben bu olanı kullanmasaydım, bozulmuş yemekleri çöpe atarak buzdolabını güzelce temizlediler desem anlamlı bir cümle olmuyor mu? Evet. Cümle fazlalığı kabul etmez. Bir cümlede bir sözcüğü fazladan kullanıyorsanız ister istemez orada gereksiz sözcük kullanımına bağlı anlatım bozukluğu yapıyorsunuz. Aynı zamanda bu bir duruluk ilkesine aykırılık olarak da karşımıza çıkıyor gereksiz sözcüğün kullanılması. Stadyumda diyor yaklaşık 50 bin civarında seyirci maçı izlemiş. Arkadaşlar stadyumda yaklaşık 50 bin seyirci maçı izlemiş de diyebilirdik. Şimdi civarındanın altı çizilmediği için burada ya civarında yatacağız ya da yaklaşığa atacağız. Çünkü yaklaşık 50 bin dersen zaten burada arkadaşım civarında kelimesi yaklaşık kelimesini karşılıyor. Bunu karşıladığı için yaklaşık kelimesini kullanmayacağız. Yani gereksiz yere kullanmış olduk. Suyu gereksiz yere israf etmeyelim derken hocam şimdi israf etmek zaten gereksiz yere yapılan bir şey değil midir? Evet. O yüzden gereksiz yere sözcüğü gereksiz yere kullanılmıştır. O yüzden bu cümlede fazlalık olarak kullanıldığını görüyoruz. Peki eş anlamlı sözcüklerin ve sözlerin aynı cümlede kullanılması da ne yapıyor? Anlatım bozukluğuna yol açıyor. Yani aslında bu da değerli arkadaşlar gereksiz sözcük kullanımıyla alakalı bir diğer bozukluğumuz. Hayvanlara iki günde bir. İki günde bir demek ne demektir? Gün aşırı demektir. Yani aynı cümlenin içerisinde hem bize iki günde bir demiş hem de gün aşırı demiş. İkisini aynı cümle içinde kullanmamız direkt neyle alakalı bir yanlışlık hocam? Direkt gereksiz sözcük kullanımıyla alakalı bir yanlışlık olarak karşımıza çıktı. Bize çok yakın ilgi alaka gösteriyor derken ilgi ile alaka aynı sözcüğü karşılar, aynı sözcüktür. İlgi demek alaka demektir. Alaka demek ilgi demektir. Aynı cümlede kullanılması neye yol açıyor hocam? Bir anlatım bozukluğuna yol açıyor. Bizden bir isteğiniz, arzunuz var mı? İstek ve arzu kelimeleri arkadaşlar nedir? Aynı anlamda kullanılan sözcüklerdir. Bu sözcüklerin aynı anlama gelerek kullanılması cümlede neye yol açmıştır? Anlatım bozukluğuna yol açmıştır. Anlamca çelişen sözlerin Sözcüklerin bir arada aynı cümle içerisinde kullanılması tabii ki anlatımı bozar. Yani elbette olabilir. Peki anlamca çelişmiyor mu burası? Elbette demiş. Elbette derken bakın dikkat edin bir kesinlik bildiriyor. Olabilirler derken bir olasılık bildiriyor. Hocam olasılık bildiren bir sözcükle kesinlik bildiren sözcük bir arada kullanmış. Elbette derken kesinlik anlamı, olabilir derken olasılık anlamı. Bu da arkadaşlar ne yapıyor? Aynı cümlede anlamca çelişen sözcüklerin kullanılmasına bağlı olarak anlatım bozukluğuna yol açıyor. Sanıyorum derken dikkat et burada ne yapıyor arkadaşlar? Sanıyorum bir olasılık anlamı katıyor. Kesinlikle derken bir kesinlik anlamı katıyor. Yine aynı durumdan ötürü bir anlatım bozukluğumuz. Mutlaka bu yoldan gitmiş olmalılar derken mutlaka sözcüğümüz ne anlamı kattı? Bir kesinlik anlamı kattı arkadaşlar. Olmalılar derken olasılık anlamı kattı. Kesinlik bildiren sözcükle olasılık bildiren sözcüğü aynı cümlede kullanamayız. O zaman bu da bir anlatım bozukluğunu oluşturuyor. Peki cümlenin anlamının belirsiz olması. Cümleyi okudunuz. Birden çok anlam çıkartıyorsunuz. İşte o cümlede arkadaşlar anlam belirsizliğine bağlı olarak bir anlatım bozukluğuna yol açar. Çocuklarına biraz daha kibar davransan, çocuklarına derken senin çocuklarına mı, onun çocuklarına mı, onların çocuklarına mı? Bak ne demiş? Hocam senin çocuklarına, onun çocuklarına, onların çocuklarına. O zaman bunları getirdiğimiz zaman anlam karmaşası meydana geldi mi geldi. Anlamın belirgin olmaması da anlatıma bozukluğuna yol açıyor. Kavşağa dönünce evine ulaşabilirsin. Senin evine mi onun evine mi belli değil. Anlam karmaşası var burada da. Yani senin evine mi ulaşabiliyorum, onun evine mi ulaşabiliyorum, burası belli değil. O yüzden burada da bir anlatım bozukluğu ortaya çıktı. İhtiyar adama adresi soruyordu derken arkadaşım burada ihtiyar mı adama soru soruyor yoksa ihtiyar adama mı soru soruyor? Burası belirli değil. Bir belirsizlik meydana gelmiş. O yüzden burada anlam karışıklığını gidermek için virgül kullanılır. O yüzden arkadaşlar burada da yine bir anlatım bozukluğumuz var. Bu cümleyle alakalı bir notumuz geliyor. Diyor ki ilk iki örnekte zamirin kullanılmaması, hani ben, sen, o, biz, siz, onlar biliyorsunuz kişi zamiri. Yine benim, senin, onun, bizim, sizin, onların bularak da arkadaşlar yine zamir olarak kullandığımız sözcüklerdir. Üçüncü cümlede de virgülün kullanılmamasına bağlı olarak anlam karmaşası ya da anlamın belirli olmamasına bağlı bir anlatım bozukluğu örneğiydi. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması diyor. Buz gibi havada incecik giyinmesi hastalanmasını sağladı derken değerli arkadaşlarım sağlamak ifadesi olumlu durumlar için kullanılır. Yani sağladı.
Yani sınavı kazanmasını sağladı, hastalığını atlatmasını sağladı derseniz olumlu durumlar için kullanıyorsunuz. Ama hastalanması sağlamak diyemezsiniz. Neden oldu dersiniz. Çünkü hastalanmak olumsuzluktur. Olumsuzluk durumları için sebep oldu ya da neden olduğu gibi ifadeleri kullanırız. Sağladı ifadesinin kelimesinin yanlış kullanılması anlatımı bozmuş. Bu konuda gençleri azımsamak doğru değil derken hocam azımsamak ne ile alakalıdır? Miktarla alakalıdır değil mi? Miktarla alakalı. Burada bu videoları çekerken bana yardımcı olan Şiar kardeşim hemen oradan. Şiar kardeşim param var mı? Hemen bir para isteyelim. Parası varsa alabilir miyim?
Var hocam.
Hiç videonun doğallığını bozmayalım.
Tabii ki de.
Canım benim.
Ne kadar vereyim?
Ne varsa onu bana ver. Hemen hiç kamerada da gözüksen hiç. <laughs> Ya Allah'ım fakir işi oldu ama biraz. Şimdi değerli arkadaşlar.
İki işimi.
Eyvallah ver canımsın benim. İşte burada paracıkları görüyorsunuz değerli kardeşlerim. Şimdi Şiar Bey abim bana para verdi. Şu 5, 10, işte 5 5'leri atıyorum canlar şuraya. Şurada 200 de attım yanlışlıkla. Şurada bir 200'üm var. Allah bin bereket versin. Hiç bu kadar param olmamıştı. Şimdi burada Şiar Bey kardeşim bana para verdi. Dedi ki ya bu kadarcık mı bana parayı layık görüyorsun dedim bak. Azımsama budur. Azımsama para birimlerini, parayı azımsarsın. Yani maddi şeyleri azımsar. Neyi azımsıyor musunuz arkadaşlar? Maddi unsurları azımsıyor musunuz? Yani burada gençleri azımsayamazsınız. Gençler maddi bir kavram değil ki azımsayacaksın. Küçümsersin. O yüzden buradaki ifademiz arkadaşlar şöyle de paracıklarımızı koyalım. İfademiz nedir? Yanlış bir ifadedir. O yüzden arkadaşlar bu konuda gençleri azımsamak doğru değil, küçümsemek olacaktı. Yani sözcüğün yanlış anlamda kullanılması ne yapmış? Anlatım bozukluğuna yol açmış. Bomba bir örnekti. Şiar kardeşim cebin solmuştur. Paraları hemen iade edelim. Burada faizini, maizini vesairesini bizden istersin.
Biz onu kayıttan sonra konuşuruz.
Çok teşekkür. Tamamdır. Canımsın. Çok teşekkür ediyoruz Şiar Bey'e de bu videoda bize destek olduğu için. Hadi devam edelim. Saçları ve sakalları iyice büyümüş. Şimdi arkadaşlar büyümek hem boyuna hem enine olan bir şey. Saçların enine bir şekilde büyümediği için ne diyorsunuz hocam? Uzamıştı kelimesini kullanmamız gerekiyor. Peki doktor ameliyatta ölüm şansını, inanamıyorum. Ölüm şansı diye bir şey yok. Şans olumlu durumlar için kullanılır. Biz burada neyi kullanacağız? Risk kelimesini kullanmamız lazım. O yüzden şans kelimesi bu cümleye göre anlamlı olmamış. Bu da anlatım bozukluğuna yol açmış.
Peki devam edelim. Sözcüklerin yanlış yerde kullanılması neye yol açıyor? Bir anlatım bozukluğuna yol açıyormuş. Ağrısız kulak. Ya. Buna artık inanmıyorum. Yani bu örneği vermesek de olurdu, vermesem de olurdu ama hocam ağrısız kulak klasik bir örnektir. Vermezsek olmaz. Ağrısız kulak diye bir şey yok. Kulak ağrısız denilir diyeceğiz. Peki bugünlerde çok başım ağrıyor derken çok baş olmaz hocam. Başım çok ağrıyor der. Çünkü bizim bir tane başım. Değil mi? Mantık hatası. Peki bakalım mantık hatası diyor. Gerçekten mantığa uymayan ifadeler, cümlelerdir. Bu tür sporlar insanların ölmesini. Şimdi sen öldün, tövbe yarabbi. Yani insan demeyelim burada. İnsan öldü, insan öldü. Hatta sakat kalması. Şimdi öldükten sonra sakat mı kalacağım abi? Bu nasıl bir mantık? Ne olacak bu cümle? Bu tür sporlar insanların sakat kalmasına hatta ölmesine yol açıyor ya da neden oluyor diyeceğim. Bu yüzden bir mantık hatası olmuş. Yani öldükten sonra sakat kalıyormuşuz gibi bir anlam çıkıyor. Peki deyim yanlışlıkları, deyim cümlenin anlamına uygun kullanılmak zorunda. Deyimler cümlenin anlamına uygun kullanılmazsa anlatım bozukluğuna yol açar. Arkadaki öğrenci öğretmene kulak kabartmak. Şimdi kulak kabartmak gizlice yapılır. Ben niye derste öğretmene kulak kabartayım değil mi? Kulak kesilmek ya da can kulağıyla dinlemek olacak bu arkadaşlar. Burada dikkatle ders dinliyordu diyor. Hayır, kulak kesilmiş ya da can kulağıyla dersi dinliyor demesi gerekiyor. Çünkü kulak kabartmak, o dedikoduları dinliyorsunuz ya, gizlice diyorsunuz. İşte orada kullanılır o. Diyor ki memleket hasretinden burnumun direği kırılıyor. Ya kardeşim o pis koku da olur. Bazen bir koku gelir böyle. Leş gibi dersiniz ya. İşte o zaman burnumuzun direği kırıldı gibi ifade kullanırsınız. Burada burnumun direği kırılıyor diyeceksiniz memleket hasretinden dolayı. Ocağına düştük olur değil mi? Ocağına geldik diye bir şeyimiz yok ki. Ocağına geldik, çok zor durumdayız. Bizi geri çevirme derken böyle bir şey de yok şimdi. Ha, yani ne olacak? Ocağına düştük dememiz gerekiyordu değerli arkadaşlar. Şimdi bunları ne yaptık? Çok güzel bir şekilde, bomba bir şekilde işledik. Haydi bakalım bunlarla alakalı neye bakacağız? Tabii ki sorumuza bakacağız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözcüğün yanlış anlamda kullanılması anlatım bozukluğuna yol açmıştır diyor. Heyecan, hata yapma şansımız. Hata yapma şansı olamaz. Bu bir risktir arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Risk, hata yapma riski diyeceğiz. O yüzden şans diyemeyiz. Cevabımız Adana seçeneği oldu. Kendine özgü davranışlarıyla herkesin sevgisini kazanmıştır. Hiçbir şey yok. Çok temiz bir cümle. Hırslarımızı kontrol etmezsek onların oyuncağı oluruz. Hiçbir şey yok. Yine insanlar belli bir yaştan sonra yaşantılarını değiştiremezler derken hiçbir şey yok hocam. Buradan hareketle cevabımız Adana seçeneği oldu. Evet, anlatım bozukluklarıyla alakalı ilk videonun sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.